Derdini anlatacak kadar yıllar sonra geri dönüyor. Ben Deniz İlker Canikligil, yanımda Ezgi Sözmen. Ezgi bir İngilizce hocası. Türkler bildiğiniz gibi yıllardır İngilizce öğrenmekte zorluk çekiyor. Flu olarak buna bir dur diyelim dedik ve yeniden başlıyoruz. Hi Ezgi.
Hello İlker.
Derdimi anlatacak kadar, nasıl denir İngilizce bilmiyorum ama.
Express my feelings.
Çok genel bir çeviri oldu. <laughs> Derdimi anlatacak kadar denir mi İngilizce'de?
Her şey denir diyebildiğimiz.
Bora geçen Avrupa seyahatinden yeni geldi. Sen İngilizce'de zorlandın mı çocuğum?
İlk başta zorlandım da sonra
Sonra sular seller gibi şakıdım diyorsun.
öyle değil. Maruz kaldıkça zorunluluktan artık.
Dolayısıyla sana hoca tuttuk. Hocam buyurun. Bizi eğitin. Yaren de yanımızda.
Ne kadar kaldın Avrupa'da?
23 gün.
Güzel. Peki karşındakiler İngilizce iyi biliyor muydu?
Hayır. İlk gittiğim ülkeler daha böyle 3. Avrupa ülkeleri olduğu için hiç bilmiyorlar.
Benim de başıma geldi bu arada. Ben de 2 kere yurt dışına çıkabildim sadece.
Poor Turk.
<laughs> İkisinde de bir Almanya'ya gitmiştim, bir Saraybosna'ya ve İngilizcemi hiç kullanamadım.
Ne konuştun?
Beden dili.
Bu arada herkesin İngilizce bilmesi gerekiyor mu diye bir soruyla başlayabiliriz.
Gerekmiyor aslında. Yani bizi hep kandırmışlar.
Görüşmek üzere. Şimdi hakikaten sen sıfır öğrenci alıyor musun?
Değil mi? Hiçbir şey bilmeyenden de başlıyorum.
Sıfır.
Evet.
Tamam, başla bakalım. İngilizce diye bir dil var.
Kozmik bir patlamanın ardından.
<laughs> Öyle mi başlıyorsun?
Aslında özel derse gelenler zaten daha önce buradan dili yanmış insanlar oluyor. Türklerin İngilizce konuşamamasının en büyük sebebi diğer Türkler.
Diğer tür.
Herkesin bir ortaokul travması var. Genelde özel derse onu aşmak için insanlar geliyor. Çünkü orada güvende hissediyor birebir. Sen de burada güvendesin İlker.
Ya ben çok utanırdım dediğini anlıyorum. Lan bir gün durdum dedim ki ya çok saçma bu ya. Yani. Ve lambur lumbur konuşmaya başladım ve çok rahat ettim. Size de önerim budur.
Herkesin aslında konuşamama sebebi bu.
Bir Amerikalı gelse Türkçe konuşmaya çalışsa sana çok sevimli geliyor. Amerika'ya gittiğimde onu anladım. Toplantılara giriyoruz. Kusura bakmayın İngilizcemiz çok iyi değil falan. Herifler şey dedi. Aa olur mu çok seksi.
Kusura bakmayın, İngilizcemiz çok iyi değil falan.
Turist geldiğinde işte günaydın falan dese demiyoruz.
Salak herif. Günaydın değil o.
Dolayısıyla burada öyle bir korku yok. Buyurun hocam. Sıfırdan nasıl başlatıyorsunuz?
İlk başta kağıt alıp hatırladığın kelimeleri yazmanı istiyorum İngilizce. Siz de ekran başında deneyebilirsiniz bunu isterseniz. Okay, I'm listening.
Button.
Correct.
Button diye bir şey olduğunu mu onaylıyorsun?
Yazamayan öğrenciler de var.
<laughs> Ha anladım.
Spelling is correct.
Microphone.
Correct.
Olacak hocam, araştırmanızı öneririm. Story. Television. Human. Cat. Ideology. Star. Stuff. Think. Think.
Yeah.
Think.
Yeah.
Öyle mi hocam? Think.
Ya ona takıntılı olanlar da var. Ben çok takmama yanlısıyım.
Ama şimdi think değil. Think.
Think diye bastırırsam bu I think. Ona kaçıyor biraz.
Bora de bakayım.
Think.
Yaren?
Think.
<laughs> Güzel.
Güzel. Bu sınıf iyi. <laughs> Başarılı bir sınıf.
Peki. Core. Body.
Ama şey de var. Body.
Yani çok farklı aksan var. İngiltere'de 73 farklı aksan var diyorlar. O yüzden
Koray Birand'ın da en büyük problemlerinden biridir. Türkçe aksanıyla önce söylüyorum. Laptop. Şimdi İngilizce aksanla söylüyorum. Laptop.
Laptop.
Hangisini söyleyelim? Laptop. Yaren?
Laptop.
Yes.
Ama sen öyle demiyorsun.
Ben laptoptur o da yani.
Sen?
Ben de laptop diyorum hocam.
Laptop.
Laptop.
Laptopu alalım. Amerika'da çok sorun yaşadım. Bunu hep anlatırım. Can I have a glass of water diyorum. Herif böyle ne falan diyor. Oh, water diyor herif. Water. Do you have internet connection diyorum. Herif şey diyor. What diyor herif. Oh, the internet. Yeah, we have it diyor. The internet. Nasıl anlamaz insan ya? Ne soruyor olabilirim oğlum yani bu kadar. Circumference falan demiyorum herife yani.
Belki karşındaki İngilizce bilmiyordu.
İnternet diyorum ya. Yok, Amerikalı ya. Ya Amerikalı burada otele gelse fu var mı sizde dese? Fu. Zu, ku var mı dese yine anlarsın.
FU var mı?
Nasıl çözdün en sonunda?
Mecburen water diyerek. Can I get a glass of water please?
Bu arada orada çeşmeden de su içiliyor olabilir mi?
O sorunu da İngiltere'de yaşadım. Otelde odada su yoktu. Can I drink water from the tap dedim. Herif baktı dehşet içinde. You can try if you want dedi. <laughs> Şimdi bu çok sakat bir cevap değil mi abi? Ne demek?
Sana gıcıklar mı denk gelmiş bilemedim ya.
Bence sen yeterince yurt dışına çıkmamışsın.
<chuckles> Bizim Türkiye'de yaşayanlar olarak en çok karıştırdığımız şey sparkling water, soda ve still water, evet.
Ha, still water, evet.
Still duran demek, hani duran su şu oluyor veya tap water dedikleri.
İlk gittiğimde hiçbir şekilde sparkling water ya da işte still water bilmiyordum. Şey dedim. No bubble. No bubble water. <laughs> No bubble.
Olsun bak derdini anlatmışsın.
Evet.
No bubble water!
Eğer sıfırsa öğrenci sonra saymakla başlıyoruz.
Şimdi sıfırsa hiç kelime yazamıyor herhalde.
Ya yazıyor herkes.
Ha, yes, no.
Çünkü en basitinden hepimiz I love you duyarak büyüyoruz. Hatta hayır ama I love you diye üç kelime yazabilirdin.
Ha, öyle cümlede yazabilir miydi? I love you, I love you. Do you love me? Yes, I do.
Ben o şarkıyı çok seviyorum. Çünkü present simple tense öğretmek için mükemmel bir şarkı.
Öyle mi? Oo, binlerce Türk'ün en büyük kabusu.
Present simple tense.
Hocam, mahvolduğumuz alana geldik.
Evet. Burada hemen simple basit demektir. Basic basit demek değildir diye.
Bu arada basic.
Evet.
Basic.
Bizim Türkler olarak İngilizce öğrenememe nedenimiz de aksana çok kafayı takmamızdan kaynaklı. O yüzden konuşmak aynen öyle.
Evet, derse giremedik.
Bir özeti oldu ülkenin yani.
Hayır, çünkü biliyorum aşağıya yazacaklar. O öyle değil. Türk'ün düşmanı Türktür arkadaşlar.
Aksana bu kadar takmayın. İngilizcenin dünya dili olmasının sebebi herkes bir şekilde ortak paydada buluşsun diye. Zaten biz Türk'üz. Yani ben hiçbir zaman aksanım üzerinde özellikle çalışmadım. Çünkü yurt dışında mesela oyunculuk yapacak olsam onlar bile aylarca aksan koçuyla çalışıp aksan dersi alıyor.
1, 2,
3, 4,
Gerek yok bunlara takılmaya. I don't care about accent, I care about fluency.
Birisi de ama çok öyle havalı konuşunca insan cringe oluyor, değil mi? Böyle yaptı yani. <laughs> Aksanlı konuşsam ben de geçecekler, onu biliyorum.
Yani kasıntı gelir.
Okay.
Sonra yeni başlayan biri olsa burada bir sayı oyunu yapıyoruz. 1, 2, 3.
4, 5, 6.
Bunları saydırarak sana sayıları hatırlayıp hatırlamadığına bakıyorum. I think you can.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 17.
Sayılarda 10'den sonra hepimiz jortluyoruz.
Ben bile jortladım vallahi.
Pozisyonlarında evet, video yardımcı hakem uygulaması devrede. Bismillah diyelim.
16, 18, 17, 18,
Bir anda çünkü 11 diye bir şey çıkıyor.
11.
Stranger Things sayesinde ben 11'ı mesela <laughs> 12 diye bir şey var mesela, çok karmaşık.
Ha, doğru.
İngilizce ergen ne demek?
Teenage.
Teenager. Teenager aslında teenli yaşlardakiler demek.
Ha, güzel.
13, 14, 15, 20'den sonra seni artık adult yerine koyuyor.
Ha. Peki 15 years later diyenler niye öyle diyor?
Teen'i uzatmaktan çekinmeyin. Çünkü kısa kesersen 20, 30, o 30, 40, 50'lere gidiyor akıl. Bilirsin.
14, 15.
<laughs> Evet.
Ama 11 nereden çıktı o zaman hocam?
11'ı bilmiyorum ya. Gerçekten 1'dan 11'e.
12 nereden çıktı?
Hadi 12 2 ile iki harfi tutuyor. <laughs> Bizde bile 11 hani benziyor.
One çok.
10'la 1 yan yana.
O zaman one teen olsaydı. One teen.
Keşke.
Evet, bundan sonra böyle öneriyoruz sayın seyirciler. 9, 10, one teen, <laughs> two teen, two teen. Hı.
Britishler ortalığı hep karıştırmış.
Bu arada 11 eski İngilizce'de bir artı anlamına geliyormuş. Bir ve öyle bir anlamı var. Plus değil. Bir yan yana iki bir gibi.
Allah Allah.
Double one. Americans are lazy. Yani Amerikalılar her şeyi kısa kesmeye çalışıyor. Ama Britishler takık bu gramer konusuna.
Ama gramer de önemli be hocam.
Bizim de yani eğer iş hayatındaysan, bir sunum yapacaksan veya akademisyen olacaksan önemli.
Ben geldik diyorsam gülersin biraz.
Gülmem.
Düzeltmez misin?
Zaten düzeltmemeye çalışıyorum. Çünkü önemli olan dedim ya fluency. Senin derdini anlatman. Mesela gitmiş, Bora gayet konuşmuş yurt dışında, halletmiş işini, geri dönmüş.
Ben bir kadınla tanışmıştım bir 7-8 yıl önce. Kadın şey diyor, çıkacak. Kiracı çıkacak diyor kadın. <laughs> Bağırmak istiyorum. Hayır, çıkmayacak. <laughs> Çıkacak. Hayır, kadın böyle çıkacaklar onlar, çıkacaklar. Söz verdiler, çıkacak diyor.
Çağrışımı da kötü yere gidiyor kelimenin. <laughs> O yüzden.
<laughs> Niye?
Ya benim aklıma kötü bir kelime geldi.
Hocam yazdım. Buton.
Anlamını biliyor musun bu kelimenin?
Düğme.
Okay. Cümle içinde kullanabilir misin?
I see a button.
Okay. You saw a button. Did you watch Benjamin Button, the movie?
Benjamin Button. Yes, I saw it.
Brad Pitt movie Benjamin Button?
Yes. Yeah, buton.
For example, this is a button.
Hı hı. The button. Hı hı.
Press the button.
I pressed the button.
Bu kadar ısrar etmiyor kimse hatasında.
Peki şey oluyor mu? Hocam ben yanlış mı yaptım?
Button desen daha iyi olur.
O zaman ben buton demeyi tercih ediyorum. Bence o butondur. Şimdi saymayı öğrendik bugün.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Evet, teen'leri artık unutmayacaksın. Güzel.
Bugün de bunu öğrendik. 30, 31, 32,
Başka bir <laughs> güne mi geçelim? Orada da dikkat etmek istersen, illa aksan istiyorsanız 30'ye bastırmayabilirsin. Yani 31, 31.
31.
D harfi gibi TY'ye bastırmadan 20,
Yaren?
31.
Hayır.
32
30, 31.
31. 30.
30.
demeyebilirsin.
31.
Çok bastırmadan.
Ha, 30.
31.
30, 30.
31.
31.
High çok kötü değil mi ya? High. High'ın başka anlamları da var ya, çok kötü bence. High.
I am high
High mısın? <laughs> High. Hani lafa high.
dediğimde. Hi İlker, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
İşte böyle dediğinde bitiyor.
Niye?
İyiyim diyen birine derdin ne demezsin. Zaten Türkçe'de derdinizi anlatamamanızın en büyük önündeki engellerden biri. Bizde şey inanışı var. Arm breaks, stays in the jacket.
Tabii sor bana.
<laughs> Hi İlker, how are you?
I am fine, thank you, and you?
Bugün iyi değilim demenin yollarını öğrenebiliriz bu ders.
Tamam, çok güzel.
How are you today?
I'm not good. <laughs> Bu da çok kötü oldu ya.
Yo, çok normal. I'm not good. I'm not alright.
I'm not alright. Bir de şey olabilir. I'm okay.
Okay dersen ama iyisin. Yani I'm okay, I'm alright, iyiyim.
Öyle mi? I'm, you know. <laughs>
Resmi bir etkinlikte, iş görüşmesinde falan değilsen I'm fine demezsin. Çünkü fine çok resmi kalıyor.
Peki idare eder nasıl derim?
Can't complain. How are you?
Can't complain. Çok kötüymüş.
Daha iyi günlerim olmuştu. I've seen better days.
I seen better days.
Nasılsın?
Daha iyi günlerim olmuştu.
<laughs> Olur mu lan böyle şey? Peki uğraşıyoruz nasıl derim? Ben çok severim o lafı mesela.
Struggling diyebilirsin. How are you today?
I am struggling. <laughs> Çok kötü ya.
How are you today?
I am struggling. Kaçarsın bence.
I'm onu direkt struggling. How are you today?
Struggling. Sen ne cevap verecek? Yani nasıl ilerleyecek bu konuşma? <laughs> Okay, you struggle son of gibi mi diyeceksin? <laughs>
Dememem gereken şey what's your problem?
Ha, öyle mi?
Birine derdini sorarken what's your problem diyemeyiz.
Aa, agresif oluyor.
Evet. O evet dostum, senin derdin ne? Hey.
Hayırdır abi gençlerle
O oluyor.
Aa, çok iyi. Ne diyecek?
<laughs> What's the matter?
Matter'la problem ne kadar fark ettiriyor görüyor musun?
Senin sorunun ne gibi bir şey demek istiyorsak what's the matter with you? O yüzden o with you'yu da demeyin.
O şey değil mi hocam? What is the matter with you?
Her şeyi yuvarlıyoruz. <laughs> Yuvarlamaca.
What's the matter with you?
How are you today?
I'm struggling.
Ah, what's the matter?
<laughs> I have many problems. <laughs>
Start from the first one. What's your first problem?
I don't have enough money.
Me neither.
Böyle bir konuşma olabilir mi abi? Ulan dersin bu herif beni soyacak mı?
Ama sen şu an öğrenme aşamasındasın ya.
Ne yapacak? <laughs>
Böyle konuşman çok iyi. I don't diyebilmen bile bir başarı.
Doğru. I do not have enough.
I am not have falan da diyebilirdin.
I don't have enough money. Merhaba arkadaşlar. Flu TV ve Tut Pro'dan yeni bir ürün. X1.
Yeah, me neither.
<laughs> Çok damardan bir yere vurdun.
I think
Me too demedi gördüğünüz gibi.
neither or neither diyoruz.
Bir de either var.
Either or anlamına geliyor. Veya demek. Either you or me.
Ya sen ya ben.
Evet. Ama neither veya nor dediğimde neither you nor I have money.
Bu çok karışık bence. Yaren bunu anlamamıştır.
Neither him nor I have enough money.
Hı hı. O ve ben paraya sahip değiliz.
Yok, hayır.
O da ben de.
Anlamı bu. Aynen.
Olumsuz bir şey söylediğim için de neither nor'la yapıyorum. Olumlu bir şey olsaydı both diyecektim. Both of us don't have enough money. Flu TV hasn't got any money.
Flu Shop sonunda yeniden açıldı. Yeni tasarım. Şimdi Yaren'le bütün bu derste yaptıklarımızı hemen bir egzersiz olarak yap bakalım.
Hi Yaren, how are you?
I'm upset.
Ah, what's the matter?
What's the matter?
T'leri hep D gibi söylüyoruz.
T yok, D. What's the matter?
Okay, good <laughs> question.
Çok iyi.
Yeah, I don't have enough money.
Are you an intern here?
No, no.
Ah, do you know your...
She SGK.
Yes.
Hi, how are you, Bora?
We are trying to handle.
We? Who is we?
We are. Hocam biz yapmaya çalışıyoruz.
Baba iyiyiz diyorsun.
<laughs> Evet.
Multiple personality <laughs>
<laughs>
Yes.
disorder.
Disorder. We resolved English today. <laughs> Görüşmek üzere.